Ben Yeniköy Mahalle Muhtarı Abdullah Zeki Kavuklu. Burada bir domuz çiftliği var, kaçak çalışmaktadır. Hayıtlıyor Deresi bu derenin adı. Ee, burada kaçak faaliyet gösteriyor. Defalarca tarım ilçenin, jandarmanın, zabıtanın geldi, mühürledi. Hala faaliyette devam ediyor. Kaçak kesim var. iki üç güne bir kesim oluyor ve buradan Türkiye'nin her yerine dağılıyor. Serik'te önce aracın biri yakalandı. Burada en kötüsü de bu domuzların salyalarını, pisliklerin, dışkılarının bu dere kanalıyla Naras Irmağı'ndan denize dökülmesi ve içme sularına karışması. Birçok pompanın Manavgat Belediyesi veya Evrenseki mahallelerinin, Ilıca mahallelerine giden pompaların da bu güzergahın altında kalması. Yetkilileri göreve davet ediyoruz.